Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden kucak dolusu sevgiler. Evet, başlıyoruz. Emir. <laughs> Ha, sen işi biliyorsun vallahi. Vay da.
Şimdi oraya. Abi adam her şeyi tek bir
<laughs> Bitirememiş, bitirememiş. Bitirememiş.
Geçebilirsiniz. Amca yapmışmış yumurtanı.
Kes lan sen.
O benim kuşum.
Şey beyaz fitili de çıkar. Kırmızı nakışlı, sarı nakışlı.
Bu benim.
Onları da gönder gelsinler. Ben de bunları bırakayım. Emir. Kafamda bir şey var.
Kafanda varsa söyle biz de bilelim. Belki bizim kafamızda.
Şu kırmızı nakışları dişilerden bir tanesini küçük enişteye bırak mı? Heh?
Enişte başka bir şey kalmaz ki enişte.
Niye?
Şöyle bir şey yapabiliriz.
Bir dakika şurayı temizleyeyim, lafını unutma ama. Fitili ile Johnny birbirlerine çok gider yapıyorlar bu aralar ha. Öyle böyle gider yapmıyorlar. Oo, Johnny'ye dikkat etsene baba. Johnny fitili tayfasını tamamen süpürüp yoluna devam ediyor. Zaten 3 silahşörler orada. Bak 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 geldi. Aha. O dişi tuttu. Eşek sıpası. Johnny bu aralar coştu ha. Niye öyle oldu?
Dişisi yumurtlayacak.
Ondan dolayı mı acaba? Bir baksana ona. Var mı bir şey onun dişide?
Bilmem, salladım.
He?
Salladım belki.
Bir bak bakalım. Kontrol et.
Abi hiç böyle gözlere baksan bir şey yok.
Değil mi? Bence de yok. Ama çok güzel oldu maşallah dişi ya.
Yani gözle bakınca tam bir şey kalmaz.
Yemin ederim çok güzel oldu dişi. Çok yakışıklı oldu.
Bence kırmızı nakışlıyı İstanbul'da vuralım.
Ne yaptın sen de ya?
Kırmızı İstanbul'u çıkacak.
He?
Kırmızı nakışlı İstanbul. Nasıl ama?
Hiç uyumadı.
O zaman ne vuralım?
Mesela içerideki alaca bağla diye gider.
Tamam zaten eşhaneler geldi mi o iki dişiyi de birer tane erkeğe bölüşeceğim de. Onlar dursun. Ama işte kuyrukları bozacak, o kötü ha.
Yapacak.
Beyaz kuyruk istiyoruz ya.
Yapacak bir şey yok. Belki beyaz kuyruk atar.
He?
Belki beyaz kuyruk atacak.
Hiç olmaz zannetmiyorum.
Gel oğlum gel.
Ulan eşek sıpaları. Yürü lan. Allah Allah. Ulan bahçenin ortasına inmiyor bu kuş abi. Böyle bir şey olamaz ya. Bu kuş bahçeye inmiyor abi. Hah. Allah Allah. Bak bu da onları arıyor. Bu da onları arıyor. Sırtım.
Şimdi gider ki onların yanına.
He?
O her türlü gidecek onların yanına.
Zaten onları arıyor baksana. Yana döne onları arıyor. Sarı nakışlı sanki kırmızı nakışlı kovalıyor gibi bir durumu var ama. Karo'nun kanadı niye böyle düşmüş?
Sarı mı?
Karo, karo. Karo, bunun ismi Karo'dur. Tamam şey.
Neden düşmüş? Çok güzel bir soru. Neden düşmüş? Söylemiyor.
Emir getirsin bakalım küçük enişteyi.
Yabani yabani.
Önce bir ufak bir kesinti alalım küçük enişte. Allah Allah. Oğlum bu fitilli ailesinden ne istiyor bu Johnny?
Fitilli ailesine takmış.
Yakışıklı eşek sıpası. Kafa yapısı, gaga yapısı çok iyi gerçekten. He?
Uçurulur bence.
Yani uçurulur da, bölükte uçurulur da yazıktır abi ya. Yazıktır yani, anladın? Bir tane denginde aslında kara da bulsaydım, kara Macar da bulsaydım getirirdim.
Ya bir tane kara Macar getse hiç kırmızı nakışı.
Kırmızı yok ya. Kırmızı hiç hoşuma gitmedi. Macar, kırmızı Macarlar hiç hoşuma.
Kırmızı Macarlar herkeste var.
Herkes de var, anladın?
Ya sanki belediye dağıtıyor. Belediye sanki bedava dağıtıyor da vermiş.
Sarıyla karalar biraz eksik ama kırmızı Macar herkeste var abi.
Kara Macar çok yok. Bekle.
He?
Kara Macar nadir bulursun. Çok bulamam.
Ne yapıyorsun?
Karayı çıkartacağım.
Kara?
Evet.
He, çıkar karayı.
Kara gel.
Karayı özledik eşek sıpası. Aynalıyı da çıkar. Aynalı da çıkar.
Ya. Oo. Güzel bir kuş çıkmış. Kendi kendine çıktı, hayvan bırak.
Baya bir güzelleşti ama eşek. Aynalıyı çıkarsana aynalıyı. Aynalıyı şimdi salacağım içlerine bakalım ne. He? Bakalım ne yapacağım.
Baba karaya bak karaya. Bir yer arıyor.
Çok güzel oldu bu ha. Sen öbür son çıkan yavruyu gördün mü? Aynı öyle oldu biliyor musun? Bembeyaz oldu o yavru ya.
He.
Bembeyaz oldu, bembeyaz.
Onu ben gördüm dedim Allah Allah. Dedim bu şunun kardeşi mi?
Aynalı. Uçar ha. Uçursak gerçekten uçar. Seri bir kuş. Belli. Daha önce çok uçmuş. Bak gördün mü nasıl oldu? Kıpkırmızıydı ha. Bu yavru kıpkırmızıydı arkadaşlar. Bembeyaz oldu. Resmen elbise değiştirdi ya. Şuraya bak.
Kafası da değişmiş bunun.
Kafa her şey değişti. Şuraya bak. Bembeyaz oldu.
Bak kuyrukların biri başta biri kırmızıydı ya. Bak görüyor musun? Gitmiş yavaştan bembeyaza dönmüş.
Bunlar da beyaz diyor.
Evet.
Şuraya bak. Aranslar 4-5 tane değil mi?
Güzel güzel aynı.
O yavrudan da umutluydum. O yavru gitti.
Diğer yavru nasıl?
O yavru da çok güzel. Şeyin küçük eniştenin büyüttüğü yavru da çok güzel.
Bunun kafa gitmiş ama.
Nereye gitmiş? Yok oğlum tüye girmiş.
Kelteloş olmuş.
<laughs> Baksana sağlam tüye girmiş.
Kel Mahmud'a dönmüş.
Küçük eniştenin oğludur o.
Bak onun da kuyruğu beyaz.
Hmm.
Baş şerekleri. Baba baba karayla Şam'ı.
Ulan. Yavru şamıyla kara şamı birbirlerine gider yapıyorlar arkadaşlar. Oo, ikisi de iki çıkmış merdane.
Ben Şam'ı tutuyorum.
Ben de karayı tutuyorum tabii ki. O karanın ora beyaz şey, tüy ne orada? Bir tüy düşmüş onun üzerine. Beyazlık.
O da onun nazarı olsun. Nazardır o da.
Şamıya bak. <laughs> Harbi maşallah benim oğlum. Ama şamı da çok güzel olmuş ha.
Dizime girdi.
3 silahşörler şuraya bak. He, o ne o beyazlık orada Emir? Harbiden.
Canı sıkılmış çıkmış.
Normal tüy mü?
Normal tüy ya.
De valla. Yok lo, onun tüy değilmiş lo.
Yok be. Normal tüy değil.
Ben de korktum dedim. Beyazlıklar mı çıktı acaba?
Yaşlanınca olacak şeyler.
Ha,
İnsan nasıl biz büyüyünce saçımız beyaz oldu, tüyü beyazlamış.
öyle mi olur?
Kafadan atıyorum ama sondaki mantıkla düzeltiyorum ya.
Tabii tabii tabii.
Aa bari bendeki bir.
Şöyle bir aransları komple böyle çıkarsana şuranın üzerine ya. Emiro. Baba var ya baba aslan ya maşallah benim oğlum.
Tüm aransları şuranın içine koyayım mı? Şuranın.
He?
Şuranın içine koyayım tüm aransları. Şu demirin.
Koyabilirsin istiyorsan.
Kaçak geldi.
Son yavru gerçekten çok güzelmiş maşallah ya. Rengi mengi muazzam olmaya başladı. Ben bu rengi beklemiyordum.
Bir. Oldu.
İmkanı yok, koyamaz.
Emin misin? Bir.
Baksana oğlum canavar gibi.
100 lira.
Baba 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 baba. Yam yam gibi lan.
Abi bunlar nasıl bir şey böyle?
Oo. Oh.
Var ya manyaklar.
Sen bakma. Oo, öyle bir tüylerini dizsin. Ama bu kıpkırmızı ya Emir. Şu küçük eniştenin büyüttüğü kıpkırmızı.
Kırmızı dediğin annesinin aynısı.
Valla aynı, annesi kıpkırmızı mı? Yok.
Evet.
Annesinin kafasında beyazlık.
O da kafası öyle olacak.
Zannetmiyorum. Görürsün. O komple kırmızı olur. Babayı al. Ya benim hayalim bunlarla çok iyiydi de arkadaşlar.
Baksana bu ikisi güzel çift oldu ha.
Sen ne diyorsun lan? Sağlamdı yani. Bu aranslar çok güzeldi. Böyle güzel. Yani bu sene gerçekten almış olduğumuz yavrular böyle sıkıntılar yaşamasaydılar. Biz şu an aranslardan en az 10 tane vardı değil mi Emir?
15 de var.
Değil mi? Baya bir ürettiler maşallah. Büyüttüler de yavruları.
Ya büyük.
Ama seneye Allah izin verirse seneye sadece yani onlar için çok çalışacağım. Onlara bir bakıcı paso üretime devam. Paso üretime devam. Baksana nasıl.
6 tane aransımız var.
Uçuyorlar da ama ha.
Sen onu unuttun değil mi?
He, o topalı. Topal da var, doğru söylüyorsun. Bakayım yakalayabilecek miyim?
Hayvan da sen al.
Çok yakışıklı lan burada. Öbürü nerede? Bu %90 dişi olabilir. Şimdi direkt hamle yapmam lazım. Hoppa. Şuraya bak. Maşallah. <laughs> Nasıl damar nasıl da belli oluyor görüyor musun? He?
Aranslar. Dur.
Arans.
Topalda getireyim mi?
Topal çok yakışıklı eşek ya. O farklı bir şey zaten ya. Ona zaten laf yok. O çok farklı bir şey.
Alsana kral.
Aranslarda Topal çok farklı bir şey abi. O bir efsane aslında biliyor musun? Ama işte onun da lanet gelsin. Böyle bir kusuru var. Emir o ayağını ezerler. Onu koyma. Emir onu koyma.
O da burada dursun. Durmaz.
Maşallah benim oğlum. Çok yakışıklı ya. He? Değil mi? He. Özünü özünü yaratmış Allah onu ya.
Hiç onlara benzemiyor ama.
Hiç benzemiyor. Çok değişik çıktı ama ulan var ya, sana yemin ederim bu düzgün olsaydı ayağı var ya nam salardı nam. Çok da uçkan. Bir tane yavru da orada, onun da ayağı sakat.
Yanları.
Böyle sıkıntılar yaşadık Aranslar. Çok yakışıklı ya eşek.
Aslında bu ikisini çiftleştirilir.
Hı?
Eşleştirilir o ikisi.
Eşleştirsen ne olacak? Eşleşirler mi?
Niye eşleşmez?
Eşleşmezler ki. Eşleşmezler. Neyse onları çıkar. Yavaş yavaş videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere.
Çıkar lan.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Oo.
Sağlıcakla.
Ya alayım ya.
Hoşça kalın.